Herkese merhaba, ben Ali. Farming Simulator yirmi beş oyun serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm e, ne yaptık? Geçen bölüm şöyle e, aldığımız, yeni aldığımız ve e, hasatını yaptığımız tarlanın sarma işini hallettik. Bu arada bir yavaş mı çalış şey yapıyor? Evet, sanki koyunların hareketleri böyle yavaş ama uzaktan herhalde öyle, bilmiyorum. E, oranın sarma işini hallettik. Diğer tarlamız da buğday ektiğimiz tarlamız vardı. Şu sağ tarafta görünen tarla. Oranın da sarma işini yaptık. Şimdi oranın gübrelemesini yapıyoruz. Gübre çünkü yüzde ellisi atılmıştı. Geri kalanını da şimdi atıyor aracımız. Burayı ne yaptık? Sardık. Sonra uyuduk, uyandık. Yavaştan büyümeye başladı. Buraya ne ekmiştik? Şöyle bir bakıyoruz hemen. Buğday ekmişiz. Buğdaylarımız büyüyor yavaş yavaş. Şuralar sanırım fırtına geliyor ve fırtınadan dolayı bakın buralar yaralı hale gelmiş. Şöyle bakarsanız görebilirsiniz. Aslında bunu muhtemelen kapatabiliyorsunuzdur. Fırtına olaylarını falan kapatabiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ama olsun. Böyle olsun. Daha doğal kalır. Şimdi şu aracımız buranın gübreleme işini yapıyor. Geçen bölümde burayı bırakmıştık. Dedik ki sonra çalıştırırız. Orası gübrelenir. Şimdi yetmiş bir bin dolar paramız var. yetmiş bir bin dolar. Ee, hemen ikinci elde neyimiz var? Şöyle bir bakalım. Her bölümde mutlaka bir ikinci el yeni gelen bir şey varsa gidip kontrollerini yapıyoruz. Çünkü oradan indirimde güzel şeyler olabiliyor. Bazen sıfır almak yerine ikinci elden güzel makineler düşürebiliyoruz. Niye buraya geldim? Bilmiyorum. Geçen sefer de aynı hatayı yapmıştık. Ha tamam, baktık buraya zaten. Bunları görmüştük. Hiç alacak verecek bir şeyimiz yok. Şimdi şöyle bir elimizde avucumuzda neler var bir bakalım. Ee, önce bir tarihe, takvime bakalım. Ekim ayındayız. Ekim ayının içerisindeyiz. Ee, zaten ekeceklerimizi ektik. Şu an için ekebileceğimiz bir şey yok. Tarlamız da yok zaten. Ee, hayvanlarımız besinleri var. Yumurta durumları nedir? Onlara bir bakayım. İnsan şuradan. Hemen şöyle. Bu arada şurayı biz açtık. Buraya henüz bir şey yapmadık. Burası boş. Buraya da e, fabrika kuralım diyorum. Fabrika şöyle yaparız. Belki önce bir un fabrikası kurabiliriz. Un fabrikasından sonra bir yağ fabrikası ve kumaş işine girmek istiyorum. O yüzden buraları olabildiğince temizlemeye çalışacağım. Belki şurayı da bir keseriz. Şu ağaçları da bir keseriz. Şu ağaçlar giderse buradan ciddi bir alan açılır. Böylece Yavaştan fabrika üretimlerine de geçebiliriz. Neler üretebileceğimize bakacağız. Dediğim gibi mutlaka şey olur, un fabrikası olur. Kendi buğdayımızı götürüp satmak yerine buradan una çevirip sonrasında ekmektir, ıvırdı zıvırdı onları da kullanabiliyoruz. Tavuklarımızın durumu kaçmış? yetmiş bir tane tavuğumuz var. doksan yedi, yüzde doksan yedi sağlık. Şuradan da yumurtalarımıza bir bakalım. Yumurtalar doluyor. Daha bol bol yerimiz var. Bu arada şurada bizim kendi ürünlerimizi satabileceğimiz bir yer var. Ufacık bir yer. Böyle bir kulübe gibi yapılmış. Ama buradan satış yapılabiliyor. Buraya teslim edebiliyoruz. Ne kadar getirisi olur? Ona bir şey diyemiyorum. Düşüktür tabii ki. Diğerlerine nazaran daha düşüktür ama buradan doğrudan satış yapabiliyoruz. Yani götürüp de uzak noktalara teslim etmek zorunda değiliz. Buğdayımız olduğu için şu anda buğday almayacağım tavuklar için. Şimdi şu işlere falan girmeyi düşünmüyorum. Paramız var zaten. O yüzden neyimiz var neyimiz yok bakalım. Şimdi buğdayımız otuz bir bin litre. Hala Aralık ayında e, en yüksek olduğu için satışını bekliyoruz. Kanola bir ay sonra Kasım ayında e, satışa hazır olacak. bin iki yüz seksen bir dolar. Bir de yulafımız var. Bu arada yulafı aynı zamanda şeye verebiliyoruz. Tavuklara verebiliyoruz diye biliyorum. E, ister tavuklara veririz, ister satarız. E, geçen hasat yaptığımız ürünlerin hepsi duruyor. Daha satmadık bunları. E, fabrika yapıp una çevirir miyiz? Çevirebiliriz. Hemen şöyle bir inşaata gelelim. Buradan fabrikalardan, fabrikalarda şu un fabrikasına bir bakayım. Mısır gevreği değil. Şu mısır gevreği mandıra. Mandıra şu anda mandıra işine girmeyeceğiz. O işlere girmiyoruz. Tahıl değirmeni iki yüz seksen sekiz bin dolar. Çok para. Çok para. Kredi de çekmek istemiyorum. Ee, çünkü kredi çektiğimiz zaman ciddi bir faiz ödememiz var. Belki bir yüz bin dolara geçtikten sonra bir krediyle ya da yüz yüz elli bin dolar olduğunda e, bu tahıl değirmenini alabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir seralarımıza bakalım. Seralarımızda neler var, neler yok. Onları bir göz gezdirelim. Kontrol sağlayalım. Şimdi e, otomatik sulamamız aktif bildiğiniz gibi. Çok cüzi bir rakam gidiyor zaten otomatik sulamaya. E, otomatik sulamayı ya şöyle e, doksan üç, yüzde doksan üç diyor ama yüzde doksan üç aslında hiç düşmüyor. Yani yüzde doksanın altına hiç düştüğünü görmedim. Sürekli o dengede tutuyor kendisi. Azaldıkça ekliyor suyu. Bu arada arkadaşlardan bir tanesi sormuş, bu şeyi açamadım ben demiş ama e, çok basit bir eklenti var. E, zaten şey yapınca, hani water yazınca e, gelen tek bir seçenek var modlarda, şeylerde, eklentilerde. Onu eklediğinizde bu otomatik geliyor arkadaşlar. Buraya girdiğinizde. Ha bu arada oyuna başlarken mutlaka o şeyi yüklediğiniz e, modu aktifleştirmeniz gerekiyor. Yani oyuna girerken size hangi modları aktifleştireyim diye sorduğu yerde onu e, üzerine gelip space tuşuna basıp aktifleştirmeniz lazım. Aksi halde bu otomatik sulama aktifleşmez ve kullanamazsınız. Sonrasında buradan otomatik sulamayı e, devre dışı bırak ya da aktifleştir. Bakın şuradaki C e, tuşuna basarak e, devre dışı bırakabilir ya da aktifleştirebilirsiniz. Kendisi hallediyor o işi. Hem şu anda mantar üretimi yapıyoruz hem de e, sebze üretimi yapıyoruz. İkisinin de üretimi devam ediyor. Şimdi bu şu arkadaş şeyi bir bitirsin. Ha, bitirmiş. Tamamdır. Bunu bir geri götürelim. Diğer tarafın da gübrelemesini yapalım. bin üç yüz kırk sekiz litre gübremiz var. Şuranın gübresini attım diye biliyorum. yüzde yüz diye tahmin ediyorum. Ama yine de bir kontrol edeyim. Ne olur ne olmaz. Yanlış bir şey yapmayalım. Hemen şuradan bir kontrol edeyim. Nereye gidiyorsun ya? Tamam, yüzde yüz gübrelendi. Sarma falan da yok. Gayet iyi şekilde büyüyor orası. Gübreleme önemli çünkü şeyin e, hasatın miktarını ciddi anlamda etkiliyor. O yüzden mutlaka ikinci gübrelemeyi yapın. Bu arada şu şeyi kaldıramıyoruz oradan. Pirinç ektikten sonra kaldıramadık. Varsa bileniniz nasıl kaldırıldığını söylerse ben de kaldırayım. Ama gördüğüm kadarıyla kalıyor orada öyle. Sonradan tekrardan pirinç ekilebiliyordu diye tahmin ediyorum. Ama biz şu an için pirinç işine girmiyoruz. Tamam, gübrelendi yüzde elli diyor. Ben bunu hemen gübreliyorum. Şeye verelim. Bu arada bu yan taraftaki tarlanın sahibi bunu evet hasat etmemiş ve kurumuş herhalde. Öyle görünüyor. Ben burayı bir hallet. Ben şurayı merak ettim. Bir gidip bakacağım. Ulan boşa atıyor ya. Kurumuş değil mi bu? Süpürge darısı. Solmuş. Ulan be. Solmuş. Adam süpürge darısı ekmiş. Hasatını da yapmamış. Öyle kalmış orada. Herhalde Parası hoşuna gitmedi. Öyle bırakmış tarlada. Hasat edip ne uğraşacağım diye düşündü herhalde. Yünlerimiz de artıyor. Acaba şuraya ikinci sıra geliyor muydu? Tek sıra mıydı? İkinci sıra geliyor muydu? İkinci sıra geliyor diye hatırlıyorum ama gelmiyorsa da sıkıntı değil. Toparlar götürür satarız. Şu anda çünkü paramız yok. Fabrika kuracak paramız yok. Mecburen beklemek zorundayız. Şu ağaçları, köşedeki ağaçları biraz daha azaltayım diyorum. Şuradan bir arsa çıkartalım kendimize. Şunu şöyle kesebilir miyiz? Bizim testeremiz yok muydu ya? Testeremiz vardı. Niye seçemiyorum? Bir dakika. Benim testerem nerede? Bir, ha, bir, bir tuşunun içinde. Niye öyle oldu anlamadım ama. Bu arada testere varken şeye geçmiyor. Dışarıdaki üçüncü kişi moduna geçmiyor. Koşmuyor aynı zamanda. İlginç. Kapatayım şöyle. Şunu bir keselim şuradan. Heh. Şöyle kessek. Bu kesme işinde bir türlü şeyi sağlayamadılar ya. Bu tam alttan kesmiyor. Normalde kesmesi lazım. Şuradan alması lazım bunu. Anca onu kök parçalayıcıyla parçalamak lazım. Heh. Bak orada kaldı sapları. Bunları da alacağız, götüreceğiz mecburen. Bunu nereye götürüp atacağız? Şuraya köşeye atmıştım ben daha önce. Yine buraya atacağım. Burada zarar yok, dursun. Bu arada sesim için kusura bakmayın, bir rahatsızlığım vardı. Ee, hala toparlayamadım. Sesim kısıktı. Yavaş yavaş düzeliyor ama hala kendime gelemedim. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle atayım. Bunu da alayım şuradan. Kök, kök parçalayıcı biz ilk kiralamış mıydık, satın almış mıydık hatırlamıyorum ama sanki var diye tahmin ediyorum. Olmadı şey yaparız ya. Fabrika yapacağımız zaman gider bir tane kiralarız yine. Ben şuraları bir toparlayayım. Ağaç kesme işini sevmiyorum. Ağaç, ağaç kesme işi çok sıkıntılı. Şeyde daha iyiydi. yirmi ikide kesinlikle daha iyiydi. Daha keyifliydi ağaç kesme işi. Dengeli kesebiliyordu. yirmi beşte biraz daha. Şunları sanırım şeyle, kök parçalayıcıyla hallederiz ya. Şu ağaçları, şunları da yine kök parçalayıcı halleder. Şunu belki kesebiliriz.
Kalsa mı? Çok bir alan harcıyor mu? Yo, bayağı da harcıyormuş aslında. Şunu kesebiliriz ya. Şunu keselim. Baksana, bunu normal şartlarda hemen yakalıyor olması lazım. Bir türlü yakalayamıyor. Alt tarafı bırakıyor mesela. Anca şuradan kestik. Tamam. Hop. Tamamdır. Bak mesela şuradan normalde yakalaması lazım. Yakalayamıyor. Şöyle bir açıyı tutturmanız lazım. Bunları satabiliriz bu arada parça parça. Şöyle parçalara ayırayım. İkinci parça. Buradan keser mi? Bunu alabilir miyiz? Almıyor. Böyle yapsak. Belki dalı kendiliğinden yok eder dedim ama etmedi. Bunu kesmem lazım ama ya. Şöyle dolansam etrafında olur mu? Balta gibi bir şey var mıydı acaba? Baltayla falan kendimiz halledebiliyor muyuz bunu? Bak şurada normal şartlarda bölünebiliyor olması lazım. Yok, yirmi beşte bunu mümkün değil. Parçalayamıyorum yani. Geçen sefer de aynı şey olmuştu. Çok çok nadir yerlerde yakalıyor. Mesela şuradan yakaladı. Yakaladı. Bunu da keselim. Daha uçlarda var mı? Var. Şurada keselim. Tamam. Şuradan keser mi? Kes ya. Normalde şunu kesebiliyor olmam lazım. Yok, kesmiyor işte. Yapmıyor. Şunu, şunu alması lazım. Almıyor. Hiçbir şekilde görmüyor orayı. Anca şu büyük kısımlara görebildi. Şöyle elle kaldırabiliyor muyuz? Kaldırıyoruz. Tamam. Şöyle bir kenara koyayım ben bunları. Şuradan araca atarız. Taşınamayacak gibi olanları parçalayabilirsek de parçalarız. Bunları götürür satarız olmadı şeyde. Var çünkü alıyor bunları şey. O marangozlar alıyor. Paraya dönüştürüyoruz. üç kuruş beş kuruş bir şeyler geliyor işte. Geçen sefer satmadık, götürdük dereye attık. Doğa düşmanıyız. Şunu alıyor mu? Bak yakalayamıyorum mesela. Bunu niye yakalamıyorum? Büyük olduğu için mi? Tekrardan şöyle kesebilir miyiz? Kesemiyoruz da. Heh. Bir dakika.
Şimdi alır diye tahmin ediyorum. Aldı. Normalde benim şu dalları da budayabilmem lazım ama budatmıyor. Niye budatmıyor bilmiyorum. Ya ben bir ayrıntıyı kaçırıyorum. Varsa kaçırdığım bir, bir şey söylerseniz bundan sonra daha dikkatli olmaya çalışırım. Atalım bunu da. Bizim pick-up'a sığar mı acaba ya? Bunu da koy. Uç kısmı alır mı? Alır, tamam. Bunu da alalım. Zaten bunu bölmedi. Bölse böyle koyardık. Tamam, buradan da bir yere açıldı. Buradan bir kökümüz çıktı. Kökü temizleriz. Sıkıntı değil. Şunları kök parçalayıcılarla alırım. Çok kalın değil onlar çünkü. Kolaylıkla parçalar diye tahmin ediyorum. Şimdi bizim arkadaş ne yaptı? Bitirmiş. Eline sağlık. Bunu çekelim. Nereye geldik biz? Ha, yanlış yerden çıktık. Şöyle yapacağız. Milletin tarlasından geçiyoruz ya. Şurayı açmış olduk. Şu ağaç kalsın. Çok önemli değil. Çok zorlarsa onu da keser bir köşeye atarız. Sıkıntı yok. Bak o dallar takıldı mesela. Evet. Şöyle bir koyayım ben bunu. Tamamdır. Okey. Şimdilik başka yapabilecek bir şey yok. O yüzden hemen bir uyuyalım. Zamanı bir geçirelim. Hasatımıza daha var zaten. Dedeciğim merhaba. Evet. Hedefimiz fabrika kurmak. Un fabrikası ilk başta. Gerçi şeye bakmadık ama yağ fabrikası şey e, dokuma yok, dokuma önce. Dokuma belki daha ucuz olabilir. Bir ona bakarız bir de. Hani unu beklemektense şeyleri, rakamları hatırlayamıyorum çünkü. Hemen ikinci ele bir bakalım. İkinci elde ne var? Şundan var zaten bizde. Şu kök sökücü mü? Değil değil mi? Yok, kök sökücü değil bu. Zaten ucuz bir şey de değil. otuz iki bin. Bu toprağa sürmek için. Bu da aynı şekilde sürmek için. Şimdi fabrika kurma işine bir bakalım. İnşaat. iki yüz kırk bin, beş yüz yirmi beş bin. Şu ucuzlar aşağılarda da var bildiğim kadarıyla ama bunlar neler? Terzi dükkanı. Malları alır ve farklı ürünlere dönüştürür. Hmm. Bu kumaş ama kumaşı alıp şeyle dönüştürüyor. Ee, bize şey lazım. Kumaşa dönüştürecek lazım. İp, şey alacak, yünü alacak. Mesela şu iplikhane yüz seksen bin dolar. Fırın bu un vesaireyi alıyor, dönüştürüyor.
Konserve yiyecek. Konserve yiyecek fabrikasına bak. Niye böyle ucuz? Çok ucuz ya. Marangoz. Bak marangoz mesela masa falan yapıyormuş ya. Denesek mi? Ben hiç marangozu denemedim mesela. otuz altı bin dolar, seksen bin dolar para şeyimiz var. Olur mu? Olur. Niye olmasın? Ama üç dört tane de ağaç kesiyoruz ya. O kadar az ağaçla bir şey yapılır mı? Bu, bu arada bu harita çok ağaçlı bir haritada değil bildiğim kadarıyla. Burada bir yer var ama bunlar bizim değil zaten. Kesemeyiz. Şu yapılabilir. Ağaç ekilip onlar kesilebilir. Ama bunu daha sonra deneriz ya. Daha sonra deneriz. Şu anda ağaç işine girip zaman kaybetmek istemiyorum. Çok ucuzmuş o yüzden otuz altı bin dolar bedava. Bedava para. Fırın. Önce un yapmak lazım. Şu ne? Moloz kırıcı. Moloz kırıcının bize hiçbir faydası yok. iki yüz kırk bin dolar neymiş? Şeker fabrikası. Şeker fabrikasında geç. Bıçkıhane. Mallar alır ve farklı. Hmm. Bak bu arada şöyle bir şey atladık biz. Önce bıçkıhane yapıp ondan sonra marangoz yapmak lazım. Niye? Çünkü önce ağaçları alacağız. Değil mi? Bir dakika, neredeydi o otuz altı bin dolarlık? Yo. Ağacı da yapa, alır, alırsan olur demiş. Bedavaya aslında bedava yapılabilirmiş, bilmiyorum. Bu ne? Moloz kırıcı geçtik. iki yüz on bin dolar. Mandırayı geçtik. Yok, hala şu anda yapabileceğimiz bir videoyu durdurmuşum, hiç fark etmedim. yüz yirmi dokuz bin dolar paramız oldu. Güzel. Kısa günün kârı. Şuradan döneceğiz. Keskin bir dönüş. Ne kadardı bizim fabrika? Un fabrikası iki yüz seksen bin dolardı diye hatırlıyorum. Şimdi bir de şeyimiz var. Değil mi? Yulaf, yulaf da satacağız. Yulaftan da para gelir. Ama yulafı buraya getirmeye gerek olmayabilir ya. Şuradan bir bakayım haritadan. Devam. Devam, devam, devam. Yulaf olmadı, direkt şeye götürürüz. Bizim yakındaki boşaltma noktasına götürürüz. Oradan satarız. Gerek yok buraya getirmeye. Buradan da dönsek olur. Aynen şuradan girelim. Buradan girip tekrardan buraya döneceğiz. Doğru girdik değil mi? Aynen. Başımız döndü haritada.
Buradan da ileriden sağa. Uzak çünkü orası çok uzak. Pardon kardeşim. Şuraya vermiştik en son şeyleri, samanları. Samandan da güzel para kazanmıştık çünkü. Ya buğday işi güzel iş. Hem buğdayın kendinden para kazanıyorsun, hem samanından para kazanıyorsun. Tertemiz gelir. Ben buradan. Bak bu da kurutmuş. Bu da hasat etmemiş, kurutmuş böyle şeyi. Şurayı almayı istiyorum aslında. Burası güzel. Ne kadar acaba buranın fiyatı? Yeri çok iyi oranın. Hop. Şeyi de alacaktık. Yulafı alacaktık, unuttuk. Yulafı da götürüp satalım. Yanaş kardeşim. Ola. Yulaf. Yulafın da şeyine bakayım. Ee, yulaf. En yakın neresi? Şura değil mi? Tahıl değirmeni. bin yüz kırk. yedi yüz yetmiş yedi metre. bin yüz kırk. Hem yakın hem rakam da yüksek bu arada diğerlerine göre. Aynen öyle. Buraya götürebiliriz. Yeri işaretle. Doldurduk. Ne tarafta? Şu tarafta. Tamam, hatırladım yerini. Yulaf şeyden geliyor bizim. Satın aldığımız yerden. Oradan hasat etmiştik. Satın aldık, üstünde geldi. Bu yine dorsemiz. Ya bak burada şey yapmamış. Burada kurutmuş. Çok ilginç ya. Hiçbiri hasat etmemiş. Niye öyle bırakmışlar bilmiyorum. yüz yirmi dokuz bin dolar paramız var. Bakalım bundan ne kadar gelecek. yüz elli bin doları bulur muyuz? Buluruz herhalde.
Oluruz diye tahmin ediyorum. Şöyle bir gireyim. Hop. Abi bu kadar unutmuş olamam herhalde ya oyunu. Boşalt. yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz. Oh geçti. yüz elli bin doları geçti. yüz elli beş bin dolar. Mis. Havadan gelen para işte. Satın aldığımız yerden çıkmıştı o hasat. Evet. yüz elli beş bin dolar. Yeter mi? Yetmez. Yani bir şey yaptırmaz ama buğdayımız da var. Buğdaydan da sonuçta bir para gelecek. Oradan gelen de bir yirmi otuz bin dolar olsa yavaştan halledeceğiz bu işi ya. Halledeceğiz. Bir iki bölüm daha belki böyle devam ederiz. Ondan sonra fabrikayı kurarız diye tahmin ediyorum. Hatta mümkünse ilk ip işine girmeyi istiyorum. Kumaş işine girmeyi istiyorum ama tabii şeye bakıyor. Paraya bakıyor o da. Şunu şöyle çekeyim. Şöyle bir dur. Ha, inşaat. Satış noktaları. Fabrikaları kendi içinde ayırmıyor değil mi? Yok, ayırmıyor. Fabrikalar. Ee, genellikle şeyde yirmi ikide mesela ilk kurduğum fabrika yağ fabrikası olmuştu. Mısır gevreği iki yüz seksen sekiz bin dolar. Ya çok para ya. Şu kumaş işine bakalım. Bu neymiş? Şeker fabrikası. İplikhane. Evet. Bence bunu yaparız ya biz. İplikhane işine girelim. Kumaş üretelim. Şu an en mantıklısı bana kalırsa iplikhane kurmak. Çünkü e, ya un fabrikası çok yüksek. iki yüz seksen sekiz bin, yüz bin dolar fark var arada. Ciddi para ihtiyaç var. Şu anda da öyle bir parayı ödeme şansımız yok. Kredi çekersen anca öyle olur. Bu arada şuraya kurabiliyor muyuz acaba bunu? Olur mu? Bence olur ya. Olur, buraya sığar bu. Şöyle kurulabilir. Ya da şöyle.
Tamam, buraya sığar. Şuraya da kurabiliriz. Sonrasında şurada açılır. Şurayı satın alacağım diye tahmin ediyorum ama şu an erken. Önce iplikhane işini halletmek istiyorum. Şuraya olursa çok tıkış tıkış mı olur? Aynen öyle olur. Belki şura olabilir. Bak burayı ben hiç düşünmemiştim. Hemen şeyler de yanında zaten. Şöyle köşeye bir yere konulabilir. Veya şu köşe. İkisi de olur. Açarız buraları. Oralara yerleştirebiliriz. Tamamdır. Bugünlük bu kadar yeter. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.